AS Haber TV Pınar'ın Penceresi programı ve ben program sunucunuz Pınar Aytekin'den bir kez daha merhabalar. Bugün yanımda Demokratik Sol Parti Adana İl Başkanı Erhan Saltuk var. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk, sefalar bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun, sizler nasılsınız?
İyiyiz, ülke gibiyiz diyelim. Bugün siyaseti konuşacağız, ülke siyasetini konuşacağız, Adana'yı konuşacağız. Çok konuşacağımız konular var.
Evet.
Ama şöyle bir sıcak giriş yapalım. Biliyorsunuz önümüzde bir genel seçimleri atlattık. Sizin genel başkanınız Sayın Önder Aksakal da Cumhur İttifakı tarafına geçti. Bu çok yazıldı, çok çizildi. Biraz bunu bir değerlendirsek, neler söylemek istersiniz, neler oldu, neler yaşandı?
Demokratik Sol Parti her zaman iktidar için mücadele etmiş bir partidir ve bilindiği üzere bu ülkeyi 3 defa tek başı şeyi olarak Sayın Bülent Ecevit tarafından yönetilmiştir. Ve yine aynı doğrultuda iktidar içerisinde olmak tan yana bir karar almıştır Genel Başkan. Bizler de ona uymaktayız. Güzel oldu. Niye güzel oldu? En azından bazı arkadaşlar yani kendilerini Cumhuriyet Halk Partisi sanıyorlar. Bizim tabanımızın çoğu Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir ama bize en büyük zararı da Cumhuriyet Halk Partisi vermiştir. Onu da ileriki sorularınızda inşallah
Soralım diyorsunuz.
görüşeceğiz.
<laughs> Evet. Peki Demokratik Sol Parti'nin genel seçimlerde başarı sağladığını düşünüyor musunuz?
Tabii ki. Katkı sağladık. Yani bizim tabanımızda %1,5 net ulu çınarlarımız dediğimiz yaşlarımız, Bülent Ecevitçi fanatiklerimiz var.
Evet.
Bunlar bizden hiçbir zaman gitmedi. Hala da gitmiş değiller.
Evet, aslında bundan önceki seçimde de biliyorsunuz ki aslında başarı sağladı.
Evet.
%3, değil mi?
Evet.
%3'lere kadar çıkmıştı. O seçimde de bir başarınız vardı ama bunu tabii ki halk hissetmedi.
Evet.
Evet, biliyorsunuz ki genel başkanımızın mecliste olsun, ondan sonra işte direkt her platformda konuştuğu emekli maaşları ile ilgili sorunlar var. Kendisi de tabii ki bu emeklilere verilen 7,5 milyar ki bu yetmeyeceğini söylüyor. Siz de Cumhur İttifakı tarafındasınız ve Demokratik Sol Parti Adana İl Başkanı olarak emekli maaşlarında bir düzelme olacak mı? Bununla ilgili bilgiler var mı?
Bizim talebimiz zaten o yönde. Genel Başkanımız bunu devamlı dillendiriyor ve şu anki 7,5 milyar yani Emeklilerimize bu kadar sene emek sarf etmiş ve o hakkı sahip olmuş insanlarımıza bence çok az. Çünkü bugün bilindiği üzere en kötü evin Adana'da 5.000 lirayla başlaması ve 7.500-10.000 civarına gitmiş olması, bu insanların bu parayla nasıl geçinebilecek, nasıl torunlarına <laughs> bir şeyler alacak, hediyeler alacak veyahut da ihtiyaçlarını nasıl giderecek, nafakasını nasıl çıkaracak?
Evet.
Tabii burada bütün emeklerimiz ek iş yapmaya uğraşıyorlar. Maalesef emekliliklerini yaşayamıyor. Bizler de buna karşıyız. Genel Başkanımız Sayın Önder Aksakal da bunu hem mecliste hem basın toplantılarında hem çıktığı programlarda dile getiriyor.
Evet, bir de zaten şöyle bir durum var, biliyorsunuz ki EYT'liler de geldi. Ki EYT'lilerde de emekli ve hala genç oldukları için işe devam ediyorlar. Ama ücret eğer düzgün olsa, devam etmeseler, bunun yerine genç nesil alınsa işsizlikte bir azalma olur mu?
EYT'lilerin daha genç olduğunu düşünüyorum aslında. Çünkü yaşlar 49-50 yaşlarında, bu yaş 51-52 olan da var.
Evet.
Zaten şu anki çalışan kesime baktığınız zaman bazı meslek dallarında ki biz sanayici olarak bunu çok çekiyoruz. Yaşları 65, 66, 67 yaşına kadar hala tornacılık yapan insanlarımız var. Çünkü çalışmak zorundalar. Dediğimiz gibi maaşları çok az. 51 yaşında emekli olmasına rağmen işe en az 10-15 sene daha da devam edecektir hastalık şey yapmadığı için. Şimdi keşke daha güzel bir ortam olmuş olsaydı, genç nesiller oraya şey yapmış olsaydı. Şimdi bizim genç nesillerimizde de bazı sıkıntılar var. Çalışmak istemiyorlar ve ülkemizde nereden baksan en az 2,5-3 milyon çalışan Suriyeli var.
Evet.
Ve bunlar burada iş bulurken kendi vatandaşımızın iş yokluğu diye bir sorunumuz var. Burada bizim vatandaşlarımızın hepsi biz okumadık, çocuğumuz okusun, biz görmedik, çocuğumuz görsün diye yaptıkları şeylerden bugün baktığımız zaman birçok yeni nesil genç üniversite mezunu ama işi yok.
Evet. Siz de sanayidesiniz tabii ki, biliyorsunuz işçi bulmak çok zor değil mi? Hele ki bu zamanda.
Evet, maalesef.
Peki çocukları neye yönlendirmek lazım?
Şimdi geçen gün Milli Eğitim Müdürümüzle bir araya geldiğimizde artık Milli Eğitim Bakanlığı'nın da bu konularda bayağı bir bilgisi olduğu kanaatine geldik ki önlemler almışlar. Ortaokuldan sonra çocukları yönlendirerekten meslek liselerine ve açıktan okuma gibi şeyleri iptal ederekten liselerin tekrardan eski yoğunluğuna gelmesini sağlamak için mücadele ediyorlar sağ olsunlar. Milli Eğitim Bakanı bu konuda gayet donanımlı bir bakan şu anki Fatih Tekin. Eğer ki bu konular çözülürse zaten lisenin kollarında, meslek liselerinde ki bugünkü şartlarda eskiden 3 gün okul, 2 gün staj yapıyorlardı.
2 gün staj. Evet.
Şu anda bir gün okul, 4 gün staj yapıyorlar. Bu yeni neslin tekrardan sanayileşmeye ve tekrardan o çocuk oradan çıktıktan sonra ülkeye katma değer katacağına inanıyoruz.
Evet.
Avrupa'daki gibi bir sisteme oturmuş vaziyette şu anda. İlerleyen günlerde bunun inşallah meyvelerini hep birlikte yiyeceğiz.
Hayırlısı diyelim. Evet. Şimdi bir anayasa değişikliği biliyorsunuz söz konusu. Yeni anayasa ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi zaten güncel olmuş olması lazım. Gün geçtikçe insanların daha modern bir hayata geçtiğini görüyorsunuz.
Evet.
Yani bugün eskiden televizyon, internet gibi şeyler pek aktif değildi. Bugün ama aktif bir internet var. Herkes dünyanın öbür ucundaki insanın bile yaşantısını kolaylıkla görebiliyor, şey yapabiliyor ve bugün ülkemize baktığımız zaman her türlü şeyde bayağı bir gelişmişlik konumuna gelmişiz ve insanların yaşantı tarzları değişiyor. Buna göre bizim de anayasamızı, yani 1980 anayasını da 60 anayasından kalma bazı kanunların şu anki anayasadan çıkarılması şart olmuştur aslında. Yani daha modern bir anayasa yapılacaktır diye umuyorum.
Öyle umut ediyoruz.
Günümüzün, tabii günümüzün şartlarına uygun.
Evet, evet. Evet, önümüzde biliyorsunuz bir yerel seçim var.
Evet.
Yerel seçimlerde Cumhur İttifakı ile birlikte mi girilecek yoksa ayrı ayrı mı Demokratik Sol Parti olarak gireceksiniz? Durum nedir?
Cumhur İttifakı'yla birlikte gireceğiz. Zaten yeni bir ortağız Cumhur İttifakı'na ve bu ittifak devam edecek bizde de.
Evet.
Çünkü Tek başına bu şeyi biz defalarca görüştük. Ya buradan ya buradan olacaksınız. Üçüncü bir kapının açılmasını insanlara söyledik. Olmuyor. O zaman ne yapacağız? Ya Cumhur'dan ya Millet İttifakı'ndan olacaksınız. Aksi takdirde bu ülkede şu anki şeyde siyaset yapamazsınız. Yapsanız da pek başarılı olamazsınız.
Evet.
Vaziyet onu gösteriyor. Ve biz de Cumhur İttifakı'yla beraberiz ve inşallah belediye seçimlerinde, yerel seçimlerde hep birlikte güzel şeyler yapacağız.
Hayırlısı diyelim. Biliyorsunuz ki Millet İttifakı dağıldı.
Evet.
Geçtiğimiz şeyde de 11 büyük şehir almıştı ülkede.
Evet.
Sizce yeni dönemde tekrar katarak mı gelir Cumhuriyet Halk Partisi, azalarak mı gelir? Şöyle biraz yorumlarsanız. İttifak da yok gibi görünüyor. Neler olur, neler biter?
Şimdi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan çok büyük bir siyaset adamı bana göre. Yaptığı değişikliklerle barajın %7'ye çekilmesiyle bazı şeylerin bütün şeyleri ortadan kalktığını, her ne kadar bunu MHP için yapıyor deseler de ana muhalefet, görüldü ki bu MHP için değil, HDP'nin baskı altından bırakılması için yapılmış bir kanun ve bugün geldiğinde HDP'nin de kendi adaylarını göstereceği sinyalleri var.
Evet.
Ve tek başına girdiği ilk seçimde de barajı aşaraktan bunu netlik kazandırdı. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin emri altında olmayacağı da kesin. Aynı şekilde İYİ Parti'nin oradan ayrılması, kendi adaylarını göstermiş olması da çok büyük bir kan kaybı olacaktır. Çünkü yani Meral Hanım orada haklılık yanı var. %1 oyu olmayan bir partiye 140'a yakın bir milletvekili verip %10 oyu olan bir partinin de 42 milletvekili var.
Evet.
Ne kadar adil? Değil. <laughs> Dolayısıyla belediye seçimlerinde de kendileri girip kendi potansiyellerini görmek istiyorlar. Dolayısıyla bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin 11 büyük şehirden bana göre birçoğunu kaybedecektir. Yarı yarıya demiyorum, yarıdan çoğunu kaybedecektir bana göre.
Evet. Biraz Adana'ya inecek olursak, parti olarak yönetim kuruluyla birlikte mi hareket ediyorsunuz? Adana'da durum nasıl? Çalışmalar nasıl gidiyor?
Tabii yönetimle birlikte hareket ediyoruz.
Hem Ankara'yla görüşmelerimiz hem buradaki ittifak ortaklarıyla görüşmemiz, neyi nasıl yapacak olduğumuzu, nerede hangi programları izleyecek olduğumuzu tek tek çıkartmışız. O istikamette yürüyoruz. İlçe başkanlarımızın bazılarını yeniliyoruz.
Evet.
Bazılarında da tekrar devam edeceğiz. Ve devamında da inşallah seçimlere daha güçlü bir Demokratik Sol Parti olarak Adana'da gireceğiz.
Evet, Sayın Başkan, yerel yönetimlerden memnun musunuz? Sizin partinizin olduğu bir belediye başkanlıklarında neler yapabilirsiniz? Adana için ne düşünüyorsunuz?
Zaten belediyecilik hizmet işi. Bunu Eskişehir Belediye Başkanımız Büyükekşen daha önce Demokratik Sol Parti olarak yaptığı güzel işlerden ve şu an hala devam ettirmektedir. Bizim birçok belediyecilikle ilgili Sayın Bülent Ecevit'in programları var ve hala o programlar şu anda hayata geçirilmemiş bir sürü şeyleri var.
Evet. Evet.
Yeni yeni projeleri var ve projeler hala hayata geçmiş değil.
Projeleri var. Hı hı.
İnşallah bizler daha güçlü bir şekilde geldiğimizde bu projeleri hayata geçireceğiz ve ittifak ortaklarımızla bunları konuşuyoruz. Yani birlikte de geçirebiliriz. Daha ileriki dönemlerde eğer yerellerde bu başarıyı sağlarsa herkesin hayrına olacaktır. Çünkü bugünkü Adana'ya baktığımızda Adana'da hizmet aldığınızı sanıyor musunuz? Sanmıyorum ben. Çünkü 4 sene bahanelerle geçmiş bir Adana. Şu anda her tarafı yollar yapmaya çalışıyorlar. Sinekle bile mücadele edememiş bir Zeydan Başkan. Yani bugün altın bulmuş gibi her tarafı deşiyor, yapmaya çalışıyor ama iş işten geçti. 4,5 sene yapmadığın bir yolları şu anda yapmaya çalışıyorsun. En az ben 4 sene içerisinde arabanın alt takımını 4 kere yaptırdım. Düşün yani 40 bin, 50 bin gibi bir masraf harcadıysam bunu bütün vatandaş yapmıştır. Yani bir yağmur yağdığında ki yarın yağmurlu, acaba sel mi alacak, acaba şey mi yapacak? Yani setlerin üzerine bakıyorsunuz, bir mazgal atmaktan aciz bir Büyükşehir Belediyesi ve yukarıdan gelen su sette birikip kaldırımı aşıp kanala dökülüyor. Bu kadar mı zor etrafından mazgal yapmak?
Yani mutlaka değildir ama
Yani bu başarısızlık, yani o birincisi ve şu kadarını söyleyeyim. Dünyanın en güzel şehirlerinden birisidir Adana.
Sanayimizin birçoğunu yitirmiş olabiliriz, fabrikalarımızın birçoğunu yitirmiş olabiliriz ama turizm için biçilmiş kaftan bir Adana. Her şeyimiz var turizm için. <clears throat> Bir başkanımız yok. Ve bu başkanı inşallah bu seçimde biz getirmiş olacağız ittifak ortaklarımızla. Yani 129 kilometre deniz sahiliniz olup da Adana'da deniz mi var demeleri bugüne kadar gelmiş Büyükşehir Belediye Başkanlarının ayıbıdır. Yani bir Karataş'ı, Yumurtalığı.
Evet, siz evet her platformda zaten siz bunu söylüyorsunuz. Adana'nın turizmin gelişmesi lazım. İşte Adana'nın denizi yok diyenlere karşılık Karataşı, Yumurtalı festivalleri bile orada yapalım dediğiniz sosyal medyadan yayınlar yapıyorsunuz.
Evet.
Her platformda dile getiriyorsunuz.
Evet.
Geri dönüşler oluyor mu size? Yapalım, edelim.
Tabii temkinli şeyler de oluyor.
Yani neler?
Güzel yorumlar da geliyor. Yani şimdi Karataş'ın yaptığı veyahut da Yumurtalık Belediyesi'nin yaptığı festivallere bile bizim Büyükşehir Belediyesi destek vermiyor. Yani bugün Mavi Yengeç Festivali yapıldı.
Evet.
Adana'da ne kadar tanıtıldı? Yani Adana'nın %10'u duymamış, doymuş. %90'ı duymamış. Yani orada bu belediye başkanları da bizim belediye başkanımız ne kadar ilçe de olmuş olsa Büyükşehir Belediyesi adı üzerinde bütün hepsini kapsamış olması gerekirken maalesef o bizden, o şundan, bundan deyip ayırt ederekten hiçbirine destek vermemiştir ve şu kadar söyleyeyim, sadece bizim turizm için denizimiz yok. Yani bugün Eskişehir biraz önce söyledik, yani sizin set 1, set 2 dediğimiz Mavi Bulvar ve kanal üzerindeki setleriniz sizin Eskişehir'deki Porsuk Çayı'ndan daha büyüktür, daha geniştir ve sizin şehrinizin içerisinde iki tane büyük ırmak vardır.
Evet.
Biri Ceyhan Irmağı, biri Seyhan Irmağı. Hiçbir görselliği yok, hiçbir çalışma yok, hiçbir orada aktivite yok ve bu aktiviteler olmadığı için burada herhangi bir görsellik turizmi çekmiyor.
Evet.
Aynı şekilde deniz gibi gölümüz var, Seyhan Gölümüz biliyorsunuz. Etrafındaki bici biciler veyahut da işte derme çatma yapılmış bir sürü yapı var. Bunların niye adam akıllı bir şey yapılmıyor? Yani Reina gibi yapılabilir oralar. Turizmi çekebilir, eğlencenin göz bebeği olabilir. Su desen su, görsellik desen görsellik. Ama herkes belediye yarın gelir yıkar diye hiçbirinin ruhsatı olmadığı için tahtadan yerler yapıp her tarafı biciciler almış gidiyor.
Evet.
Yani görsellik, modernlik bu mudur? Hizmet bu mudur? Değil. Yani siz bu şekilde düşünmeye devam ederseniz bu ülkede Adana'da turizmi yapamazsınız ki. Tarih desen tarih de var. Yani şimdi senin Yılan Kalem var, Anavarza Kalem var, Kozan Kalem var.
Tabii ki, tabii ki.
Küp şelalelerin var, Varta Köprün var. Dünyanın en eski şehirlerinden burada Taş Köprün var, Mis Köprün var.
Evet.
Nereye gitsen tarih, nereye gitsen turizmi çekecek bir sürü elinde malzeme varken maalesef ve maalesef bizim Adana halkımız yol yapmayı, çöp toplamayı ve ulaşımı yaptırmayı hizmetten sayıyor. Bunlar asli görev belediyenin yapmakla zorunlu olduğu görevleri bile eksik yapmış bir büyük şehirde ilçe belediyeleri var.
Evet. Önümüzdeki süreçte siyaset nasıl şekillenir size göre? Neler düşünüyorsunuz? Seçimlerde neler olur, neler biter?
Adana'da çok şeyin değişeceğini söyleyebilirim. Yani Adana'da ve ülkede çok şey değişecek.
Ne gibi?
Her ne kadar yani bugün enflasyonun olduğu bir yerde hani bu kadar başarısız bir ana muhalefet, yani sen nasıl kaybettin diye isyan eden bir artık kendi gazetecileri var biliyorsunuz. Birçok gazeteci artık kendilerine şey yaptı. Fatih Portakal olsun, öbürleri olsun, İsmail Saymaz olsun. Onlar bile isyan ettiler. Yani tencere kaynamazken siz bu seçimi nasıl kaybettiniz? Bu seçim de kaybedecekler. Çünkü hala bir projeler yok, hala bir tanıtımlar yok, hala bir insanlara verebilecekleri bir projelerle gelmemişler. Şu anda hala kargaşa içerisinde devam ediyorlar ve seçime 5-6 ay gibi kısa bir zaman var.
Evet. Peki Cumhur İttifakı'nda hep bu soruluyor. Cumhur İttifakı tarafından MHP'ye mi verilecek Büyükşehir? Sizce AK Parti'ye mi verilecek? Durum nedir?
Bizler il başkanları olaraktan genel merkezlerimize bilgi veriyoruz. Genel merkezlerimizde verilen bilgiler ışığında illaki genel başkanlarımız bir araya gelip bunları konuşacaklar. Aldıkları kararlarda bizim üzerimize, başımız üzerinde yeri var.
Evet.
Onlara yani burada her şey genel başkanların vereceği kararlar. Bu Cumhur İttifakı'nın içerisinde kim olursa olsun, yani MHP'den de olsa başımızla beraber, AK Parti'den de olsa başımız üstünde yeri var. Diğer partilerden de olsa.
Evet. Peki şu an Cumhur İttifakı evet tarafındasınız. Adana için onun kendilerine seçilen bir belediye başkanına siz proje sunacak mısınız? Bunu yapalım veya yanlış yaptığında karşısında olacak mısınız?
İttifak olduğumuz Söylüyoruz zaten ittifak içerisinde
Evet. Yani yanlışa yanlış diyecek misiniz?
tabii ki. Tabii ki.
Önemli olan o yani.
Yani şimdi biz zaten Adana'nın bir adım daha öteye gitmesi için canla başla mücadele eden bir insanlar, öyle bir partiyiz. Ve eğer bu bir adım öteye gitmiyorsa biz bunu burada yanlış yaptık diye birbirlerimizle konuşacağız, illaki yapılacaktır bunlar.
Evet.
Ve sanıyorum çok daha güzel Adana olacak bundan sonra.
Projelerle. Özellikle ben zaten Yumurtalık ve Karataş'ı çok önemsiyorum.
Tabii, tabii.
Oranın gelişmesi adına birçok, yani kim kazan, ben parti olarak düşünmüyorum. Yani Adana'nın gelişmesi adına.
Yani şimdi
Buradan da böyle şey yapıyorum, sesleniyorum hatta lütfen. Özellikle turizm açısından Adana'yı biraz geliştirmek için katkıda bulunsunlar siyasiler.
Sayın Necip Bey olsun, tabii ki Yumurtalık Belediye Başkanımız olsun, çok güzel çalışmaları var. Fakat bunların iktidarla desteklenmesi, yani Büyükşehir Belediyesi'nin de bizde olduğu takdirde bunlar daha güçlü konuma gelecektir. İstedikleri şeyleri yapacaklardır. Ama bugün baktığımızda ben Necip Başkan'ın dönüp de traktörün arkasına holder takıp sinek zehri atmasını yani üzülerek izliyorum. Niye? Bu şey Büyükşehir Belediyesi'nin ve o insan orada üstüne yani vazifesi olmadığı halde yapmaya çalışıyor. Halkına bir şeyler vermeye çalışıyor ve bu hizmetin de karşılığını her iki belediye başkanımız da alacaktır. Bu hizmetleri oraya götürmeyen Büyükşehir Belediyesi de illaki karşılığını görecektir. Bu yapmadıkları tepkiyi karşılığını görecektir yani.
Evet. Şöyle yavaş yavaş toparlayacak olursak, şöyle bir tekrar tekrar hep bunu soruyorum. Çok önemsediğim için. Adana için neler yapılmalı Sayın Başkan?
Biraz önce dedik yani turizmi görselliği
Şu metrolardan falan da bahsedelim. Bu metro olayımızdan.
şimdi zaten sen turizmi
Gidecek olan, kapanacak olan havalimanımızdan.
biz turizmi buraya getireceksek ulaşımla ilgili gerekeni yapıyor olmuş olmamız lazım ki şu anki hükümet bununla ilgili çalışmalar yapıyor biliyorsunuz. Daha önce Devlet Bahçeli Köprüsü olarak sonra Şehitler Köprüsü olarak yapılan köprünün orta şeridinde metro şeyi vardır.
Evet.
Hazır şekilde yapılmıştır. Yani metronun oralara kadar gidip geleceği göz önünde bulunduraraktan bu projenin içerisinde yer almıştır. Yani hükümet bununla ilgili büyük düşünüyor ama Adana'nın yetki vermiş olması durumunda bunların hepsi inşallah tek tek hayata geçirilerekten büyüyecektir. Yani şimdi bizler şunu eksik yapıyoruz Adana'da. Yani 1982'de biz sanayiye ilk işe başladığımda yani Konya'nın sanayisi yoktu, Kayseri'nin yoktu, Antep'in yoktu ve bu illerin bütün sanayi ile ilgili alakalı işlerini biz burada Karşıyaka'da yapıyorduk.
Evet.
Ve bugün geldiğimizde Antep, Konya, Kayseri gibi şehirler bizleri geçmiş durumda. Bunun sebebiyeti biz iktidarla değil, her zaman ana muhalefetle çalışmışız. Sadece bir Aytaç Duran'ın son dönemi, o da ne kadar faydalı ortada. Ve biz iktidarın gücünü kullanmamız gerekir. Yani Adana'ya getirmemiz gerekir. Herhangi bir teşvik verildiğinde Adana'da herkese yatırımın buraya akması konusunda bu gücü biz önemsemiyoruz ve hala önemsemiş değiliz.
Alınması, evet, yatırım yapılması gerekir.
Halkımıza bunları söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz. Büyükşehir Belediyesi'nin iktidarla birlikte çalışmış olması lazım ki yatırım alsın, teşvik alsın, hizmet alsın. Daha rahat hizmet alsın. Yani Fatma Şahin'in Antep'te yaptıklarını görüyorsunuz. Yani
Evet, yani şunu mu demek istiyoruz? Önümüzdeki seçimlerde iktidar olan partiye, Cumhur İttifakı'na oyumuzu verelim, Adana'yı rahatlatalım, Adana'yı güzelleştirelim mi?
tabii o şekilde yani biz bunları yapacağız. İnşallah zaten görünen köy kılavuz istemez. Zeylan Başkan da işi çok zor burada. Yani kendilerinden ayrılmış %11 İYİ Parti var. HDP'nin ne yapacağı hala bellisiz kendilerinden.
İşte siyaset 24 saat bile çok fazla, hiçbir şey belli olmaz.
Ama
Göreceğiz, yaşayacağız. Bizi çok güzel böyle sıcak günler bekliyor Sayın Başkan, bakalım.
aynen.
Evet, son olarak neler söylemek istersiniz?
Adanalı yavaş yavaş bilinçlenmeye başlıyor. İnşallah ülkemize, Adana'mıza hizmet etmek için çıktığımız bu yolda bizlere güvenerekten oy verebilirler. Ve biz Adana'da, Adana bizim evimiz, o şekilde düşünüyoruz. Nasıl evimizi temiz tutmamız gerekiyorsa Adana'mızı da temiz tutmamız gerekiyor. Adana'da bu kadar işsizin olduğu bir yerde iktidarla çalışaraktan buraya hem yatırımı hem teşviği, tekrardan fabrikalar kazanımı, turizmi getirerekten Adana'daki işsizliğin giderilmesi, burada şeyin Esrarın, uyuşturucunun kalkması, gaspın kalkması, fuhuşun kalkması, kumarın kalkması gibi birçok güzel şeyler verecektir. Netlikler verecektir ve o netlikleri de hep birlikte göreceğiz. O yüzden bizlere güvenin, bizlerin yanında olun, hep birlikte yürüyelim bu yolu. Adana'mız için, Adana'nın temizliği için inşallah.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın ve